Kanser tedavi edilebilir mi? Fitoterapi kanser sürecinde nasıl bir rol oynuyor? Kemoterapi ve radyoterapi ile birlikte bitkisel tedavi alınabilir mi? Kanser kök hücresine karşı etkisi ne kadar güçlü? Fitoterapist uzman doktor Şenol Şensoy bütüncül tedavi yaklaşımının detaylarını anlatıyor. Sağlıkla kalmanın doğal yolları az sonra.
Konuğumuz fitoterapist uzman doktor Şenol Şensoy bizlerle. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam kanser çağımızın hastalığı diyoruz artık. Kimisi diyor ki şifa bulunabilir, kimisi diyor ki tedavi edilebilir, kimisi diyor yakalanmayabilirsiniz. Kanser iyileşebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık mıdır?
Kanser iyileşebilir bir hastalıktır. Bunu değerlendirirken iyileşen kanser hastalarımız var. Tıbbi tedavilerle, geleneksel tedavilerle, hatta bazen sadece coğrafya değiştirip havası temiz, suyu temiz, stresten uzak bir hayata dönüp de hiçbir tedavi görmeden bile iyileşen hastalar var kanserden. Dolayısıyla biz kanseri iyileşmeyen bir hastalık, iyileşmesi mümkün olmayan bir hastalık olarak ifade etmemiz, algılamamız çok yanlış, doğru olmaz. Böyle bir bakış açısı hastaların ve yakınlarının motivasyonlarını da ciddi derecede bozan bir yaklaşımdır. Dolayısıyla motivasyon düştüğü zaman zaten hastanın eğer iyileşme kabiliyeti varsa bile bu kabiliyeti biz ortaya çıkarmakta zorlanırız. Yani kanser iyileşebilen bir hastalıktır, iyileşebilir bir hastalıktır. Bu şekilde kabul etmek lazım. Bütün hastalıklar iyileşebilir. Kelimeler hep zıttıyla birbirini tamamlayan manaları taşırlar. Hastalığın karşılığı iyileşmektir. Kanser de bir hastalık olarak tanımlandığına göre iyileşebilir bir hastalıktır.
Evet efendim. Peki kanser tedavisinde hep böyle bütüncül yaklaşımlar da konuşuluyor. Ee, buradaki önem arz eden şey nedir? Bütüncül yaklaşım dediğimiz şeyin basamakları nelerdir?
Evet. Yani bütüncül yaklaşım dediğimiz zaman tıbbi tedavilerin yanında geleneksel tedaviler, hastanın beslenmesi, moral motivasyonu, günlük yaşantısındaki bizi kanser hastalığına yakalanma sürecini oluşturan bir takım yanlış davranış modellerini ortadan kaldırmak, doğru davranış modellerini hayatımıza geçirmeyi başarabilmek şeklinde de tanımlayabiliriz. Elbette ki biz klinik olarak bir hastalık karşımıza çıktığında o hastalıkla alakalı elimizde bir takım tedavi protokolleri var, onları uyguluyoruz.
Hı hı.
İşte kanser ilk aşamada yakalandıysa ve hastanın genel durumu müsaitse öncelikle cerrahi yaklaşımlar. Sonrasında işte kemoterapi ve son yıllarda ortaya çıkan hedefe dönük akıllı ilaç gibi yöntemler. Efendim gerekirse radyoterapi dediğimiz ışınla tedavi yöntemleri tıbbi olarak uygulanan yöntemler.
Hı hı.
Fakat bunun yanında mutlaka destekleyici yöntemlerden de faydalanmak lazım. Ne yazık ki biz bu konularda klinik uygulamalarda çok eksiyiz. Aslında dünyada çok büyük, büyük bir eksiklik var bu tür yaklaşımlarda.
Hı hı.
Çünkü Kullandığımız tıbbi tedavi yöntemleri zaten yeterince yıkıcı yöntemler. Burada ister e, ameliyat olsun, ister efendim kemoterapi olsun, ister radyoterapi yani ışın tedavileri olsun. Evet, kanser hücrelerini ortadan kaldırmakta etkili ama diğer taraftan da bizim sağlıklı dokularımız, sağlıklı hücrelerimiz üzerinde de ciddi travmatize edici, yıkıcı e, ve e, onların işlevlerini, fonksiyonlarını bozucu e, etkileri var.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu etkilerin de minimize edilmesi için hastanın direncinin, bağışıklığının desteklenmesi gerekiyor. Bu anlamda da hastanın işte ki bizim çalıştığımız alan tam da buna hitap ediyor. Hastanın beslenmesi çok önemli. Efendim bir takım fitokimyasal dediğimiz tıbbi bitkilerden faydalanmak çok önemli. Ki ben e, her zaman paylaşımlarımda motivasyonu çok ön planda tutuyorum. Hastanın moral motivasyonunu yüksek tutmak çok önemli. Efendim işte egzersiz gibi hastanın genel durumuna göre yapabileceği oranda mutlaka günlük bir aktivite içinde bulunması, egzersiz yapma gayreti içinde bulunması çok önemli. Uyku düzeni çok önemli. İşte bizim e, saat e, akşam yirmi üç ile e, sabah üç arası e, en yüksek oranda melatonin salgılanıyor uykuda. E, ve e, efendim bu hormonumuz çok kıymetli bir hormon, e, çok güçlü bir antioksidan ve antikanserojen etkileri var. E, dolayısıyla uykumuzun bile hastalığın e, tedavi sürecinde bize faydaları var. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde biz buna işte bütüncül yaklaşım diyoruz. Yani hem tıbbi tedavilerden hem geleneksel tedavilerden faydalanmak ve vücut direncini de muhafaza etmek bu, e, bu süreçte.
Evet, beslenme, yaşam kalitesini artıracak çeşitli davranışlar, uyku kalitesi, değil mi?
Evet. Evet.
Egzersiz, bunların bir arada olması zaten aslında kanserin önlenmesinde de büyük bir e, faktör.
Kesinlikle.
Özellikle bu bazı kanser türlerinin hani beslenmeyle doğrudan ilişkili olduğunu, önlenebilir olduğunu biliyoruz. Fakat hani burada şöyle bir algı da var. Onu da sizlerden hani destek alarak yine tekrarlayalım. Ailede görülen herhangi bir hastalığı e, ailenin diğer bireyleri de kendisi üzerine içselleştirme yapıyor. Yani bu hastalık bizde var, X bir hastalık kesin bende de çıkacak zaten diyerek ister istemez e, onu sanki çağırıyorlar ve yaşamlarında hiçbir şey değiştirmiyorlar.
Evet.
Biz ne istiyoruz? Ailenizde böyle bir hastalık varsa hayatınızı değiştirin, kendinizi bir güncelleyin, sağlıklı beslenme ve yaşam alışkanlıkları geliştirin ki bu hastalık görülmesin, öyle değil mi?
Çok doğru, çok doğru. Aynı e, efendim e, yaklaşımı ben e, özellikle bize danışanlara sürekli ifade ediyorum. E, eğer ailede yani belirgin e, oranda bir kanser e, vakası varsa buna dönük bizim önleyici, koruyucu önlemleri almamız lazım. Ki kanserde e, neredeyse kanserin yarıya yakını yüzde otuz ve elli civarı bizim günlük davranış modellerimizden, yeme alışkanlıklarımızdan, beslenme alışkanlıklarımızdan kaynaklanıyor.
Hı hı.
İşte stres yönetiminden, egzersiz yapmamaktan, sebzelerden, meyvelerden fakir beslenmekten, efendim e, Bir takım e, toksik maddeler, işte sigara, alkol gibi e, günlük hayatımızda kullandığımız, e, evet e, kesinlikle e, bu tarz yabancı maddelerin hayatımızda olması zaten e, kanser oranlarını arttırıyor.
Evet, tütün ve tütün mamulleri maalesef birçok hastalıkla ilişkili.
Bunlardan uzaklaştığımız zaman e, toplumdaki istatistiki rakamlar kanseri biz yüzde otuz elli oranında azaltmamız mümkün.
Evet efendim, tam da bunu sormak istiyordum. Bu maruziyet faktörlerini biliyoruz ama bir de beslenmede nelere dikkat edelim. Ondan önce de kıymetli izleyenlerimiz bu arada e, fitoterapist uzman doktor Şenol Şensoy hocamıza WhatsApp üzerinden sorularınızı iletebilirsiniz. E, beslenme ve kanser ilişkisi veya fitoterapinin kanser üzerindeki etkilerini biz detaylı konuşacağız ama sizlerin de sorularını bekliyoruz.
Evet.
Buyursunlar efendim.
Evet, beslenme de kanserde e, çok çok önemli. Kanserin hem tedavi sürecinde önemli, hem önleyici, koruyucu olarak düşündüğümüzde çok çok önemli. Bugün maalesef toplumumuz her geçen yıl geleneksel beslenme alışkanlığından, geleneksel sofra alışkanlığından uzaklaşıyor. Ki bizim için en sağlıklı beslenme yöntemi aslında bu geleneksel sofra alışkanlıkları, yeme alışkanlıkları.
Hı hı.
İşte fast food yeme alışkanlıkları çok yaygın hale geldi. Hazır gıdalarla beslenmek çok yaygın hale geldi. Efendim marketlerde bin bir çeşit paketlenmiş hazır gıdalar çok zengin hale geldi.
Evet, katkı maddeleri.
Artık işte köye gidiyoruz. Köyde eskiden herkes ekmeğini yapardı, aşını, yemeğini yapardı. Artık köyde, köylerde, köylerlerle alakalı hikayelerde bile işte şehirden, fırınlardan ekmekler geliyor. Hazır onlarla besleniyor insanlar. Yani bu geleneksel yeme alışkanlıklardan uzaklaşmak da e, ciddi e, bir e, risk faktörü. Hem kanser açısından hem de diğer kronik hastalıklar ve e, bağışıklığımızın zayıflaması açısından. Şimdi bizim kanserde öncelikle bu geleneksel sofra alışkanlıklarına dönmemiz lazım. Artı kullandığımız gıdaların da mümkün mertebe temiz olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki temizlikten, hijyenden maksat hani sadece mikrobik anlamda temizlik değil. Çünkü gıdaların e, üretiminde maalesef çok yüksek miktarda e, işte pestisitler, herbisitler dediğimiz e, efendim e, ot öldürücüler, tarım zirai ilaçlar, bazen e, bir takım hormonal ilaçlar da kullanılabiliyor.
Tarım zirai ilaçları, aynen.
E, dolayısıyla bu tarz e, toksik maddelere gıdalarla maruz kalmak işte bir takım hastalıkların önünü açıyor.
Hı hı.
E, öncelikle mümkün mertebe elimizden geldiğince doğal beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. E, bunun yanında e, beslenme alışkanlıklarımız içinde maalesef işte şekerli gıdaları çok fazla kullanmaya başladık son yıllarda.
Hı.
Bizim e, e, o doğal beslenme alışkanlığımız içindeki elbette ki gıdaların içinde de şeker var ama e, o şekerler e, mevcut e, efendim o doğal bitkinin içindeki e, diğer e, besinsel elemanlarla birlikte alındığında e, konsantre şeker gibi bizim e, metabolizmamızı yoğun şekilde etkileyecek e, bir e, metabolik süreci oluşturmuyor. Dolayısıyla bugün bu e, alışkanlıktan da mümkün mertebe vazgeçmeye çalışmak lazım. Yani benim her zaman ifade ettiğim işte şekerden Zayıf beslenmek, şekerli gıdaları mümkün mertebe hazır şekerli gıdaları ki bugün işte mısır şurubuyla yapılmış olan gıdalar çok çok fazla. Efendim bizim belki kristal şeker bile bu anlamda mısır şurubuna göre her ne kadar daha masum görünse de yine ondan bile uzaklaşmanın bize büyük bir faydası olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bazı doktor arkadaşlarımız işte şekeri hücre kullanıyor. O yüzden şekerin kanserde çok da yeri yoktur gibi yaklaşımları var.
Ama glikozun türleri var.
Fakat evet, yani biz şekeri konsantre olarak aldığımızda insülin çok hızlı bir şekilde salgılanıyor.
Şeker.
O şeker çok hızlı bir şekilde zaten emiliyor ve bütün aslında metabolik dengeleri ve e, hormonal dengelerimizi etki ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim mümkün mertebe hazır şekerden uzak durmaya gayret içinde olmamız gerekiyor. Bunun yanında işte belki şekerle yine eşdeğer ama yüksek karbonhidratlı gıdalardan uzak durmaya e, çalışmak gerekiyor.
Akılcı ve sağlıklı karbonhidratlar seçelim diyoruz.
Evet, evet, evet. Yani e, işte bir pirinç pilavını her gün soframızda tüketmeyelim. Yani e, tamamen nişastadır. Aldığımız zaman çok hızlı bir şekilde kanımıza geçer. İnsülin dengelerini çok hızlı bir şekilde etkiler. Dolayısıyla bu metabolik dengelerden kaynaklanan sıkıntılarımız da e, daha sonraki süreçte hastalık olarak bize geri dönecektir. Sebzelerden zengin beslenmek gerekiyor. Az önce ifade ettik. Hani sebzelerden, meyvelerden fakir beslenmek kanserin risk faktörlerinden bir tanesidir.
Evet.
Ee, ki sebzeler baktığımızda bugün işte soğandır, sarımsaktır, pırasadır bizim böyle günlük hayatımızda çok kolay ulaşabildiğimiz sebzelerin antikanserojen etkileri oldukça yüksek, antimikrobik etkileri oldukça yüksek, antidiyabetik etkileri oldukça yüksek, efendim işte hiperlipidemik etkileri oldukça yüksek, hücre, hücresel fonksiyonları destekleyici etkileri oldukça yüksek. Bakıyorsunuz bu gıdalardan zengin beslenenlerde ne efendim kronik hastalıklar ne de kanser gibi ileri derece problemli hastalıklarla karşılaşma riskimiz yüksek olmuyor, çok minimize oluyor. Yani konuyu çok uzatmak mümkün ama isterseniz diğer sorularla <laughs> devam edelim.
Tabii tabii. Şöyle, özellikle kanser tanısı alan bireylerin e, bitkisel desteklere olan ilgisi çok artıyor. Hani demiştik ya demin de e, hastalığa karşı mucizevi bir gıda arayışında oluyor insanlar, ister istemez şifa arayışında oluyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu bitkisel tedavilerin de aslında bir hekim kontrolünde uygulanması, değil mi? Belli bir dozunun olması.
Evet.
Çünkü şunu sıklıkla görüyoruz, işte aktara gittim, e, X otunu aldım, bunu kaynatıp içeceğim, bu bana iyi gelecek gibi şeyleri var.
Çok doğru.
Dolayısıyla sizler gibi bu alanda uzmanlaşmış hekimlerden destek almaları çok daha akılcı ve kıymetli, çünkü kemoterapi görüyorlar, radyoterapi görüyorlar ama buradaki güvenli kullanım bir soru işareti.
Kesinlikle. Evet.
Bu konuda neler düşünüyorsunuz hocam?
Evet, e, şimdi biz e, özellikle hastalıkların tedavilerinde, kanser hastalığının tedavisinde elbette ki bir e, diyet programı, bir beslenme programı hazırlıyoruz. Ama bunun haricinde e, bir takım bizim e, tıbbi bitkiler dediğimiz içinde e, antikanserojen etkisi olan fitokimyasalları, molekülleri taşıyan bitkilerin özlerini, ekstrelerini kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hem standart dozlar halinde kullanmış oluyoruz bunları, hem de etkinlikleri çok yüksek olduğu için tedaviye dönük e, yüksek oranda e, faydalanmış oluyoruz.
Hı hı.
E, ekstrakt formunda kullanımın dışında elbette ki tıbbi bitkilerin soframızda da e, kullanılmasında bir sakınca yok. İşte her zaman söylüyoruz, zencefildir, zerdeçaldır, efendim enginardır, kerevizdir, karahindibadır, bu tarz e, beslenme usullerimizin de mutlaka e, dengelenmesi ve düzenlenmesi gerekiyor. Sigara, alkol gibi alışkanlıklarımız varsa hemen terk etmemiz gerekiyor.
Zaten tütün ve tütün mamullerini hani hastalık olmasa bile kullanmamalarını sıklıkla öneriyoruz.
Evet, kullanmamak lazım. E, bu konuda bazen hastalardan biz direnç görüyoruz. İşte yıllardır ben kullanıyorum, vazgeçmeyeceğim tarzda özellikle de ifade etmek istiyorum. E, tedavi sürecinde çünkü bizim tedavi protokollerimizi engelleyecek e, şeyler oluyor bu tarz alışkanlıklarda.
Hı hı. Hı hı.
Efendim, e, bunun yanında e, işte e, kullandığımız, uygulanan tıbbi tedavilerle çakışmaması, çelişmemesi gerekiyor e, uyguladığımız beslenme programlarının ve kullanmış olduğumuz e, tıbbi bitki ekstrelerinin. E, burada bizim e, klinisyen arkadaşlarımızla maalesef e, bunu ifade etmeden de geçmek istemiyorum.
Hı hı.
E, farklı yaklaşımlarımız var. Fitoterapi, beslenme ne yazık ki e, tıp doktorları tarafından veya yardımcı sağlık personelleri tarafından, diyetisyenler hariç e, çok fazla bilinen bir alan değil.
Hı hı.
Bizim mesela eğitim, ne e, e, temel eğitimlerimizde ne uzmanlık eğitimlerimizde biz beslenmeyi öğrenmiyoruz. Biz fitokimyasalları öğrenmiyoruz. Efendim e, kullandığımız ilaçların menşeiyle alakalı hangi bitkilerden üretilmiştir, temel bitki hangisidir, bunları öğrenmiyoruz.
Tabii bir de ilaçların mesela hocam e, bitki kaynaklı olduğunu biliyoruz. Böldüm, özür dilerim ama ilaçların yetiş, yani ilaçlar için ayrı ekstra edilecek bitkilerin yetiştirilme alanları var.
Evet.
Yani havanın neminden tutun da işte rakımın yüksekliği vesaire bunlar e, kontrol ediliyor.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü en basitinden bir papatya çayı bile ölümcül olabilir çocuklarda, bebeklerde.
Evet. Evet.
Çünkü papatya o bütün e, ağır metalleri, bileşenleri depolayabilecek bir bitki.
Evet.
O yüzden her şey bitkisel diye de böyle <coughs> aa deyip <laughs> almamak lazım.
Yani bit, bit, bitkiler ne masumdur e, efendim ne, ne de çok kötüdür. E, şimdi burada benim ifade etmeye çalıştığım, biz hekim olarak bunları bilmediğimiz için e, klinisyen arkadaşlarımızla bu destekleyici tedaviler konusunda genellikle farklı e, yaklaşımlar içinde oluyoruz ve hastalarımızın da kafası maalesef karışıyor, kaygıları yükseliyor.
Hı hı. Tabii ki.
Yani biz bu alanda çalışıyoruz, fitoterapi alanında çalışıyoruz, fitokimyasallarla ilgili çalışmalarımız var. Yani uzun zamandır bu alanda emek veriyoruz. Dolayısıyla fitoterapi ile ilgili aslında yaklaşımları bize bırakılması e, doğru olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Bu konuda olur olmaz yanlış yorumların yapılması hastaların hem beslenmesine hem efendim tedavi sürecine olumsuz e, tesirler, etkiler yapıyor. E, ki fitoterapi hala hazırda hem bizim Sağlık Bakanlığımız tarafından hem Dünya Sağlık Örgütü tarafından kabul edilmiş, yönetmelikleri çıkarılmış e, ve e, tıp doktorları tarafından e, uygulanması konusunda e, efendim e, herhangi bir yasal problemi olmayan yöntemler ki e, klinikle işin bu tarafının birlikte eşgüdümlü olarak yürütülmesi lazım ki hem bağışıklığımız gerçekten tıbbi tedavi sürecinde e, yeteri kadar e, diri olsun, e, güçlü olsun, hem de e, Hem tıbbi tedavilerin bu anlamdaki etkilerinden faydalanalım, hem de fitokimyasal dediğimiz tıbbi bitkilerin etkilerinden faydalanalım. Birlikte olduğunda zaten iyileşme konusunda çok fazla ümit var olmadığımız hastaların bile iyileştiğini görüyoruz. Tamamen efendim e, hastalığın temizlendiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani birlikte yürütülmesi lazım, bütüncül yaklaşılması lazım. İşin e, bitkisel tarafının da mutlaka e, bu konudaki uzman arkadaşlar tarafından yönetilmesi lazım.
Evet efendim, WhatsApp sorularımız geliyor. Müsaadenizle onları da sizlerle paylaşmak isterim.
Eyvallah.
Bu arada yine e, alt bantta geçen WhatsApp iletişim numaramızdan kıymetli hocamız fitoterapist uzman doktor Şenol Şensoy'a sorularınızı iletebilirsiniz. Kanser, beslenme ve fitoterapi hakkında. Diyorlar ki annem iki yıldır akciğer kanseri tedavisi görüyor ama P E T çekimlerinde kanserde yani hücrelerinde ne küçülme ne de büyüme var. Acaba nasıl bir yol izlenmelidir derler.
Kanser tedavi sürecinde muhtemelen klinik tedavileri iki yıldır devam ediyorlar ama e, kullanılan tedavilere arzu edilen yanıtı alamamış e, hastamız.
Hı hı. Hı hı.
E, burada elbette ki bizim yaklaşımlarımızın da büyük bir katkısı olacaktır. Bilmiyorum e, bu tarz bir fitoterapi desteği, beslenme desteği aldı mı e, hastamız ama e, kullandığımız tıbbi bitkilerin antikanserojen etkileri, yani kanser hücrelerini öldürücü etkileri oldukça yüksektir.
Hı hı. Hı hı.
E, ve e, tıbbi tedavilerde kullandığımız ilaçlarla birlikte sinerjik etkileri vardır. Yani kemoterapinin etkinliğini arttırır e, fitokimyasallar.
Hı hı. Hı hı.
E, artı yayılımını engellerler. Mesela antimetastatik özellikleri vardır, yayılımını engellerler. Efendim antianjiyogenetik özellikleri vardır. Özellikle tümör dokusunda e, tümör dokusunun kendisinin hayatiyetini idame ettirmesini engellerler. Böyle birçok e, yol ve yolakla birlikte aslında e, tıbbi bitkilerin e, kanser üzerinde etkileri var. E, eğer e, tıbbi tedavilerine biz fitoterapiyi, fitokimyasalları eklersek, beslenme programı az önce bahsettiğim o bütüncül yaklaşımlara, egzersizinden, beslenmesinden, uykusundan bütün davranış modellerini e, hayatımıza geçirirsek güçlü bir bağışıklıkla birlikte e, iki yıldır tıbbi tedavi sürecine rağmen çok ciddi mesafe kat edemediğimiz hastalıkta e, tam iyileşmeye doğru e, ciddi bir mesafe kat edebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Mesela hocam yine e, kanserde akciğer kanseri türüyle ilgili birçok soru gelmiş.
Evet.
E, tütün ve tütün mamullerine yine buradan bugün tekrar dikkat çekmek istiyoruz.
Kesinlikle.
E, bu tütün mamullerinin içinde bulunduğu her türlü kötü alışkanlığı alkolle beraber eğer varsa tabii bunları bir an önce bırakmalarını rica ediyoruz.
Evet.
Çünkü özellikle e, sosyal medyadan gelen soruların çoğu da akciğer kanseriyle ilişkili. E, tabii bu da ister istemez tütün mamullerinin direkt e, sebep olduğu bir durum gibi karşımıza çıkıyor.
Evet, e, yani akciğer kanseri zaten en yaygın kanser türü. İşte kadında meme kanseri, toplumun genelinde akciğer kanserleri çok yaygın. E, e, bizim kanserden kaybettiğimiz insanlarımızın hem e, dünya nüfusunda hem de ülkemizde e, birinci sırada akciğer kanseri geliyor. Ve akciğer kanserine baktığınızda evet her sigara içen kanser olmuyor ama her kanser olanın yüzde doksanından fazlasında bir tütün alışkanlığı var, bir sigara alışkanlığı var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla büyük bir risk faktörü özellikle akciğer kanserlerinde, işte gırtlak kanserlerinde, mesane kanserlerinde e, tütün kullanımı. E, o yüzden e, Bu konuda hem efendim devletimizin, hem işte medyamızın, hem doktorların, toplumda önderlik eden insanların bu tarz kötü alışkanlıkların azaltılması, ortadan kaldırılması konusunda mutlaka kanaatlerini ortaya koymaları lazım.
Evet. Mesela erkekler için prostata yani ya da prostat kanserine doğrudan sebep olan şeylerden birinin yine e, tütün ve tütün mamulleri kullanımının olduğunu <clears throat> vurgulayalım yeniden.
Evet.
E, bunlar önemli bilgiler. Dolayısıyla burada gelen sorular arasında da şu var. Demişler ki akciğer kanseri için ameliyat olmuş, tekrardan nüks e, edebilir miymiş buradaki kanseri iyileştikten sonra veya nüksetmemesi için neler yapmalı?
Evet. Yani bizim tedavi sürecinde bahsettiğimiz o bütüncül yaklaşım içinde geliştirdiğimiz, geliştirdiğimiz davranış modelini mutlaka devam ettirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani beslenme alışkanlıklarımız, egzersizimiz, işte efendim uyku düzenimiz, duygusal formasyonumuz, yani stres kontrolümüz.
Hı hı.
Bunun yanında bir takım tıbbi bitkileri de günlük hayatımızda mutlaka kullanmamız lazım. Ben en azından zencefil, zerdeçal çok kolay ulaşılabilir bir gıdadır, bitkidir aynı zamanda ve tıbbi bitkilerin içindedir.
Hı hı.
Mutlaka evimizde her zaman bulunsun. İşte bir takım mor, kırmızı sebzelerde bizim antosiyanidinler dediğimiz moleküllerden zengindir, antioksidan etkileri yüksektir.
Hı hı.
Hem enfeksiyonlardan hem de kanserden koruyucu etkileri yüksektir. Yani burada çok teferruatlı bilgiye de gerek yok. Kırmızı, mor renkli sebzelerden, meyvelerden bol miktarda faydalanalım. Zencefil, zerdeçal, soğan, sarımsak gibi efendim bizim günlük hayatımızda çok tükettiğimiz e, sebzelerden bol bol faydalanalım. Motivasyonumuzu yüksek tutalım. Egzersiz mutlaka hayatımızın içinde olsun ki e, efendim e, nükslerle alakalı riski biz minimize edelim. Bunun yanında işin fitoterapi tarafına baktığımızda ben her yıl böyle bir durumda üç aylık, dört aylık e, fitoterapi kürlerinin uygulanmasını tavsiye ediyorum. Yani ekstrakt formunda bir takım tıbbi bitkilerin kullanılmasını da tavsiye ediyorum.
Hı hı. Doktor kontrolünde.
Evet, doktor kontrolünde bunun da e, yapılmasını tavsiye ediyorum. Böyle olduğu zaman biz gerçekten nüks e, riskini e, çok aşağılara çekmiş oluruz, minimize etmiş oluruz.
Kıymetli hocam, özellikle de anlatımınızda en çok beğendiğim noktalardan bir tanesi, hepsi çok güzel ama mesela herhangi bir besini ya da besin grubunu özellikle önermediniz. Çünkü e, kanserin farklı farklı türleri var. İzleyenlerimiz böyle genel çerçeveden izliyorlar ve herhangi bir besini, bitkiyi e, mucize gibi lanse etmediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Çünkü her hastanın e, hastalık protokolü, tedavi protokolü kendine özel. O yüzden hani sorularda da görüyorum, mesela meme kanseri geçirdim, beslenmem nasıl olmalı, efendim e, akciğer kanseri sonrası neler yemeliyim gibi soruları e, ancak ve ancak doktorumuza danışarak yapabiliyoruz.
Çok doğru.
Buradan tek bir şey söylemek mümkün değil. E, bununla beraber fitoterapi alanında uzmanlaşmış bir hekim desteğiyle beslenme, sağlık, sağlıklı yaşam önerileri daha kıymetli.
Ee, ben bunun özelinde böbrek kanseri tanısı konan bir e, izleyicimiz varmış. E, fitoterapi uygulaması yaptırmak istiyoruz. E, henüz daha tanı net değil. E, neler yapılabilir diyorlar mesela.
Evet, yani tanı net değilse bile biz fitoterapi uygulamalarına başlayabiliyoruz.
Hı hı.
Fitoterapi aynı zamanda koruyucu, önleyici bir tedavidir. Eğer bir kanser riski taşıyorsak veya bir takım efendim belirtileri ortaya çıktıysa tıbbi tahlil, tedavi, tahlil, tahlil, teşhis ve tedavi süreci baş, başlamadan biz fitoterapiye başlayabiliriz.
Hı hı.
Bu anlamda bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla koruyucu olarak da başlayabiliriz. Daha sonraki süreçte tanı konulduktan sonra efendim bir tedavi protokolü olarak da devam edebiliriz.
Hı hı.
Burada tabii ki hastanın mutlaka ön değerlendirmesini yapmak, tahlillerini incelemek, efendim mevcut yapılan tahlillerini incelemek, kan tablosunu gördükten sonra ona göre bir yaklaşım ortaya koymak gerekiyor.
Evet hocam. Peki bir de kanser kök hücresi dediğimiz bir e, husus var. Bu nedir ve de, de, neden bu kadar önemli?
Evet. Evet, son yıllarda özellikle kanser kök hücresi, uyuyan kanser hücreleri gibi kavramlar üzerinde çok fazla duruluyor. Çünkü yapılan tıbbi tedavilere rağmen biz halihazırda kanserle mücadelede çok başarılı bir noktaya gelemedik. Mesela Türkiye'de halihazırda yılda iki yüz elli bin civarında yeni kanser teşhisi yapılıyor ve biz bunun yüz otuz binini maalesef kaybediyoruz. Yani iki yüz elli bin, yüz otuz bin değil, her yıl yüz otuz bin kişiyi, her yıl yüz otuz bin kişiyi kanserden kaybediyoruz.
Hı hı. Büyük bir rakam.
Yaklaşık beşte bire tekabül ediyor yıllık ölüm oranlarının içinde. Dolayısıyla dünyada da oranlar hemen hemen aynı. Dolayısıyla kanser üzerine çalışmalar devam ediyor. Niçin metastazlar yapıyor, niçin tekrar nüksediyor efendim gibi arayışlar sürecinde işte kanser kök hücreleri bizim önümüze çıkan oluşumlardan bir tanesi. Kanser kök hücresi aslında kanseri ortaya çıkaran hücredir. Efendim kanserin tedavilere direnç göstermesinin arka planındaki hücresel yapılardır.
Hı hı.
Kanser kök hücresi hem kemoterapi hem radyoterapi gibi ışın tedavilerine dirençli olan hücreler. Bizim aslında vücudumuzdaki somatik kök hücrelere veya normal vücudumuzdaki kök hücrelere benzer yapıları var. Dayanıklı hücreler, yeni üretme hücre kabiliyeti olan hücreler ama yapısı bozulmuş olan hücreler olduğu için bunlar kanser hücresi üretiyorlar.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi hem radyoterapiye hem e, efendim kemoterapi gibi e, klinik uygulamalara direnç gösterdikleri için evet biz e, tedavi sürecinde bazen kitle ortadan kalkıyor, kanser tamamen temizlenmiş gibi görünüyor ama aradan aylar geçtiğinde veya bazen yıllar sonra işte kanser kök hücreleri tekrar aktif olabiliyor. Vücudumuz, bünyemiz, bağışıklığımız bir zayıf duruma düştüğünde ve baktığınızda hemen e, mevcut e, daha önce geçirdiğiniz kanser nüksedebiliyor veya formasyon değiştirip başka kanser türlerine de e, geçiş yapabiliyor. Burada fitokimyasallar üzerinde yapılan çalışmalarda tıbbi bitkilerin kanser kök hücrelerine de etki ettiğine dair çalışmalar var.
Hı hı.
Ne yazık ki bu çalışmalar kliniğe yansımıyor. Yani hala hazırda fitoterapi, fitokimyasallar E, olduğu şekliyle klinik uygulamaların içine girmiş değil. Daha çok ilaç üretiminde kullanılan, e, daha doğrusu ilaç üretimi aşamasında yapılan çalışmalarda diyelim ki bir bitkiden herhangi bir molekül elde edildi, o molekül izole ediliyor, tek bir molekül olarak kullanılıyor. Hı hı. Ama biz ekstrakt formunda kullandığımız zaman, yani bir bütüncül yaklaşımla birlikte e, o bitkinin bütün içindeki moleküllerden faydalandığımız zaman birbiriyle sinerjik etkiye sahip olan çok sayıda molekülün daha etkili olduğunu görüyoruz. Ve işin maalesef klinik tarafına da bitkilerin olduğu şekliyle veya ekstraktların yapısal formlarıyla birlikte kullanımı geçmediği için bununla alakalı klinik şeylerimiz yok, deneyimlerimiz yok. Ama deneysel çalışmalarda kanser kök hücreleri üzerine fitokimyasalların ciddi etkileri var, bunu biliyoruz ve bizim söylemlerimizde de bunu kullanıyoruz. Fitokimyasallar kanser kök hücreleri üzerine de etkilidir. Tıbbi tedavilerde ne yazık ki biz bu etkinliği göremiyoruz.
Hı hı.
O yüzden mutlaka fitoterapi desteği, beslenme desteği bu sürecin içinde olması gerekir diye ifade etmeye çalışıyoruz.
Evet, çok güzel açıkladınız kıymetli hocam. Özellikle WhatsApp'tan e, değerli izleyenlerimizin sorularını sürekli alıyorum. Bu arada yayınımızı tamamlamamıza çok az bir süre kaldı. Kıymetli hocamıza sosyal medya üzerinden de yine sorularınızı e, iletebilirsiniz. Çünkü o kadar çok soru birikti ki benim en çok e, dikkatimi çeken e, akciğer kanseri ve metastazı ile ilgili korkular olmuştu.
Evet.
E, sanırım yine ölümlerin de, kanser kaynaklı ölümlerin de en büyük e, yelpazesi akciğer, kolorektal kanserler diye meme kanseri takiben gidiyor.
Evet, evet.
E, böyle bir durum var.
Evet, evet, çok doğru.
Dolayısıyla e, insanların sorduğu şey metastazı nasıl önleyebiliriz? Bunun için de sanırım bağışıklık sistemini güçlendirmemiz lazım.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Önerileriniz nelerdir?
Şimdi bizim her gün e, sağlıklı insanların da bünyesinde bir milyon civarında kanser hücresi ortaya çıkıyor. Ve bizim bağışıklığımız bu kanser hücrelerini bertaraf ediyor, ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Yani bağışıklığımız aslında bütün hastalıkların hem önlenmesinde hem de bertaraf edilmesinde ana mekanizmadır.
Hı hı.
Ve ne yazık ki bugünkü klinik uygulamalarda biz bağışıklığı nasıl destekleyelim diye yaklaşımlarımız yok. Burada beslenme ön plana geliyor. İşte kullandığımız, e, fitoterapide kullandığımız fitokimyasallar ön plana çıkıyor. Bağışıklığımızı en güzel şekilde destekleyecek olan şey e, efendim tıbbi bitkiler dediğimiz o içinde iyileştirici etkileri olan moleküllere, moleküllerden zengin e, bitkilerin günlük hayatımızda hem gıda olarak kullanılması hem hasta olduğumuzda bunların ekstrelerinden ilaç değil ama ilaca yakın etkilerinden dolayı tedavi protokollerine eklenmesi.
Hı hı. Hı hı.
Burada biz bağışıklığı güçlendirmiş oluyoruz. Yani hem kanserin önlenmesinde bir e, fayda sağlamış oluyoruz hem de tedavi sürecinde ciddi bir fayda sağlamış oluyoruz. Ki e, bitkisellerin kullanımı e, özellikle kanser hastalarında e, ve kemoterapi sürecinde kemoterapinin yan etkilerini de e, ciddi oranda azaltıyor. Mesela bizim Deneyimlerimizde de yüzde seksen doksanların üzerinde hastalarımızın e, o kemoterapinin yan etkilerinden e, etkilenmesi neredeyse yüzde seksen doksanlar oranında azalıyor.
Çok önemli.
Bazı hastalarımızda hiç görmüyoruz yan etkilerini. Yani normal sanki gidip bir serum alırmış gibi hastaneye gidip kemoterapisini alıp geri dönüyorlar. Ve bu süreçte hem kemoterapi sürdürülebilir bir hale geliyor, hem tıbbi bitkilerin etkilerinden faydalanmış oluruz ve tam şifaya kavuşmada ciddi bir fayda sağlamış oluyoruz.
Evet kıymetli hocam, bugünkü katılımınız, yoğun iş temponuzdan bize de vakit ayırıp geldiniz. Hem e, böyle kanser tedavisi gören veya ailesinde kanser hastası olan bireyler için de bence oldukça umut verici bir program oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden yeni bölümlerde sizleri görmeyi çok isteriz.
Çok sağ olun.
Efendim konuğumuz fitoterapist uzman doktor Şenol Şensoy bizlerleydi. Şimdi kısa bir aranın ardından devam edeceğiz.